Türkiye'de sağlam kalabilen kalelerin en güzel örneklerinden birisi de 25 metre yükseklikteki bu höyüğün tepesinde yer alan Gaziantep Kalesi. Höyüğün geçmişi günümüzden 6000 yıl geriye, yani Kalkolitik döneme kadar gidiyor. Milattan sonra 2. ile 3. yüzyıllarda burada Teban isimli küçük bir kent varmış. Romalılar bir gözetleme kulesi yapmış buraya. Kule zamanla genişleyip kalelik mertebesine yükselmiş. Bugünkü halini İstanbul'daki Ayasofya'yı da inşa ettiren Bizans İmparatoru Iustinianos döneminde milattan sonra 6. yüzyılda almış. Kalenin tam 12 tane burcu varmış. Çevresindeki hendek sebebiyle kaleye geçiş köprü ile sağlanmış. Köprüyü geçince göreceğiniz burcu halk İmam-ı Gazali Hazretlerinin makamı olarak adlandırmış. Bizans dönemini takip eden yıllarda özellikle Memluklar, Dulkadiroğulları ve Osmanlı dönemlerinde kale zaman zaman onarılmış. Ama en ciddi onarım 1481'de Memlük Sultanı Kayıtbay tarafından yapılmış. Ana kapı üzerindeki kitabeye göre ana kapı ve kale köprüsünün iki yanındaki kuleler Osmanlı İmparatorluğu döneminde Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1557 yılında yeniden yaptırılmış. Yapının içinde Osmanlı dönemine ait bir hamam ve bir de cami bulunuyor. Kalede seyir terasından manzaranın keyfini çıkarabilir, aynı zamanda kalenin içinde bulunan Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi'ni gezebilirsiniz. Gaziantep deyince ilk akla gelen şeylerden biri çarşıları. Birbirine yakın bu çarşıların en önemlilerini sizinle birlikte gezeceğiz. Şu anda bulunduğum Almacı Pazarı yaklaşık 250 yıl önce inşa edilmiş ve kentin en eski çarşısı. Yöresel ve organik pek çok ürünün satıldığı çarşı sadece Gaziantep'in değil, Türkiye'nin de en eskilerinden biri kabul ediliyor.
Çarşı kültürel tarihi ve kuşaktan kuşağa aktarılan iş yerleriyle günümüze kadar ulaşmayı başarmış. İlginç adı geçmişte nadir bulunan elmanın bu pazarda satılıyor olmasından geliyor. 1940 ile 1950'li yıllarda en değerli hediye elmaymış. Misafirliğe gidenler, hasta ziyaretinde bulunanlar hediye olarak elma götürürlermiş. Ama almacı ya da elmacı pazarında sadece elma değil, çeşitli baharatlar, kuru sebzeler, Antep'in o ünlü fıstığı, salçalar ve aklınıza gelebilecek sayısız aktar ürünleri satılıyor. Etrafta çok sayıda Antep'in ünlü baklavasını satan dükkan da var. Gelin şimdi de Bakırcılar Çarşısı'na geçelim. Her ne kadar Bakırcılar Çarşısı dense de pek çok başka el sanatı ustasının üretim yaptığı, aynı zamanda sattığı çarşıların genel adı olmuş Hanlar bölgesindeki bu çarşı. Kemerli Kapı'dan içeri girdiğinizde parke taşlı sokakları ile ahşabın çokça kullanıldığı dükkanlarla kendinizi adeta bir başka yüzyıla gelmiş gibi hissediyorsunuz. Burada duvarların inşasında kullanılan kalker taşlara keymıh deniyor. Zamanla yıpranmış ve bakımsız kalmış çarşı. Tarihe sahip çıkma projeleri kapsamında yapılan aslına uygun restorasyonların ardından eski güzel günlerine geri dönmüş. Bakır tencereler, kepçeler, tepsiler, taslar, cezveler, yemeni denen rengarenk deri ayakkabıların arasında kendinizi adeta kaybediyorsunuz. Ha, bu arada unutmadan Kültür Yolu projesi kapsamında yer alan çarşı, Tarihi Kentler Birliği'nin yarışmasında başarı ödülüne layık görülmüş. O ne olarak kullanılıyor?
O baharat olarak kullanılıyor.
Baharatlık.
Şunlar yine aynı baharat.
Malzemesi ne acaba bunun?
Bakır.
Bakırdan.
Şu anda Zincirli Bedesten'deyim. Aslında Hüseyin Paşa tarafından yaptırıldığı için çarşıya ilk başta Hüseyin Paşa Bedesteni adı verilmiş. Başka bir adı daha var çarşının. Kara Basamak Bedesteni de diyorlar buraya. Çünkü hemen girişte siyah basamakları görüyorsunuz. Osmanlı'da içinde değerli mücevher, kumaş, halı gibi malların satıldığı kapalı çarşı biçiminde pazarlara bedesten deniliyor. Aslında eskiden bez satanlara bezaz derlermiş. Dolayısıyla bezazların olduğu yerde bedesten diye geçermiş. Beş kapılı yaklaşık 80 dükkanın barındığı bu bedesten bir süre et ve sebze hali olarak da kullanılmış. Kültür Yolu projesi kapsamında yapılan restorasyon sonrasında dükkanlar yemeni, sedef, gümüş, el işleri gibi şehrin tarihini yansıtan, tarihine yakışan uygun zanaatlara tahsis edilmiş. Eskiden güney kapısında Kusuri'ye ait 4 mısralık bir kitabe bulunuyormuş. Biri kuzeyden güneye, diğeri doğudan batıya uzanan ve birbiriyle kesişen iki bölümden meydana gelen tek katlı bir çarşı bu. Aslında geçmişte adliye binası olarak kullanılan ikinci bir katı varmış. Fakat 1957 yılında çıkan bir yangında ikinci kat tamamen yok olmuş. Gaziantep'teki çarşılar turunda son geldiğimiz yer ise Gümrükhan. Vakıfların kayıtlarına göre Hacı Ömer Efendi tarafından 1873 yılında yaptırılmış. Yolcu hanı olarak inşa edilmiş. Gaziantep'teki 18 han yapısından biri olan hanın alt katları depo ve yolcuların hayvanları için bir ahır olarak ayrılmış. Üst katlarda ise yolcular konaklamış. Geleneksel Osmanlı han mimarisi şeklinde tek avlulu, iki katlı inşa edilen bina dükkan ve depo olarak da değerlendirilmiş. Günümüzde ise yaşayan müze kimliğiyle öne çıkan eser yapılan restorasyon sonrasında kaybolmaya yüz tutmuş el sanatlarının hem üretildiği hem de satıldığı gözde bir çarşı haline dönüştürülmüş. Bu anda aynı zamanda geleneksel kutlu kumaşını da buluyorsunuz. Kutlu kumaşı pamuk ve ipekten yapılıyor. Aslında uzunca bir süredir kaybolmaya yüz tutmuştu. Şimdi kutlu kumaşı tekrar canlandırıldı. Üstelik kutlu kumaşını artık yurt dışında da çok güzel kıyafetler şeklinde ya da güzel yastıklar biçiminde bulabiliyorsunuz.
Gaziantep'te dünyanın en önemli mozaik müzelerinden biri bulunuyor. Bu mozaikler Fırat Nehri üzerindeki Zeugma antik kentinden getirilmiş. Büyük İskender'in generallerinden Selevkos 1. Nikator tarafından M.Ö. 300'lerde kurulmuş kent. Adının anlamı köprü ya da geçit olan şehir özellikle Romalılar devrinde altın çağını yaşamış. 20 bin dönümlük arazisi ve 80 bini bulan nüfusu ile bir ticaret merkezi haline gelmiş. Kendi parasını basabilen Roma kentlerinden biriymiş. Bu durum Sasani saldırılarına kadar devam etmiş. Savaşçı bir millet olan Sasaniler milattan sonra 250'li yıllarda şehri yakıp yıkmış. Adı 16. yüzyıldan itibaren Belkıs olarak anılmaya başlanmış. Belkıs'ın aslında antik Zeugma kenti olduğunu 20. yüzyılda Alman bir tarihçi olan Wagner dillendirmiş. 1987 yılında başlamış kazılar. Birecik Barajı'nın su tutması ile bir kısmının su altında kalacak olması çalışmaların hızlanmasına ve ele geçen eserlerin müzeye aktarılmasına neden olmuş. Ve böylece kent üzerinden yüzlerce yıl geçtikten sonra Zeugma Müzesi'nde hayata geri dönmüş. 30 bin metrekarelik devasa bir alan üzerine kurulmuş müze. Bir tarihi uyandırmak hem zor hem de iddialı bir iş. Sadece bir müze olarak düşünmeyin burayı. Kendinizi mozaik müzesi, arkeoloji müzesi, açık eser sergileme alanı ile sergi ve konferans merkezinde kapsayan büyük bir bilim ve kültür kompleksinin içinde bulacaksınız. Burası aynı zamanda son teknolojinin kullanıldığı akıllı bir bina. Müzeye girerken Zeugma Antik Kenti'ndeki bir tapınağa ait olduğu düşünülen devasa bir Athena heykeli karşılıyor sizi. Bu aynı zamanda içeride mozaikten daha fazlasının olduğunun da ilk habercisi. Sergilenen eserler bir zaman tüneli algısı oluşturacak şekilde düzenlenmiş. Gezerken en alt kattaki Roma hamamlarından başlayıp tepedeki evlere doğru yavaşça tırmandığınızı hissediyorsunuz.
Girişe yerleştirilen Komagene stelleri de Zeugma'nın aslında Nemrut Dağı'ndaki heykellerden bildiğimiz Komagenelerin bir kenti olduğunu hatırlatma görevini üstlenmişler. Antik kent kazılarında ortaya çıkan Poseidon ve Euphrates yani Fırat villalarına ait mozaikler müzenin göz alıcı parçaları. Yaklaşık 1800 yıllık bu mozaikler kullanılan renklerin çeşitliliği ve tessera denen parçaların küçüklüğü nedeniyle arkeolojik açıdan çok değerli kabul ediliyor. Eserler ait oldukları villalar canlandırılarak sergilenmiş. Bu yöntem sayesinde ziyaretçiler Zeugma'daki yaşamla ilgili ipuçlarını kolaylıkla edinebiliyorlar. Sergide gördüğünüz her bir parça bir hikayeyi anlatıyor. Tasvirlerdeki anatomi bilgisi ve canlılık karşısında hayrete düşmeyen yok. Hatta insan bazı gözlerin kendisini izlediği duygusuna bile kapılabiliyor. Çünkü mozaiklerdeki kimi yüzler siz yer değiştirseniz de üç boyutluymuş gibi size bakmaya devam ediyor. Mitolojik hikayelerin ve o günkü inanışların betimlendiği mozaiklerdeki öyküler zamanının magazini sanki. Anlatılanlar arasında neler yok ki? Dionysos'un düğünü, Venüs'ün doğuşu, Zeus'un Antiope'ye olan aşkı, Girit kralı Minos'un karısının yasak aşkı ve daha niceleri. Müzedeki en muhteşem eserlerden bir tanesi Mars heykeli. Bir zamanlar şehir merkezinde durduğu sanılıyor. Eski görkemli günlerinin hatırına yaklaşık 7 metrelik bir sütunun üzerine yerleştirilmiş. O nedenle de müzenin bazı yerlerinden bakıldığında havada duruyormuş hissi veriyor. Bakmayın siz onun 1,5 metrelik bir heykel olduğuna. Bir elinde mızrağı, bir elinde çiçek dalıyla hem savaşı hem de baharı temsil eden heykel kusursuz anatomik oranları sayesinde boyutlarını aşan bir görkemde algılanıyor. Kazılar sırasında tüm ekibi en çok heyecanlandıran bulgulardan biri olmuş Mars heykeli. Nedeni ise günümüze kadar ulaşabilen en eski tunç heykellerden biri olması. Tunç heykeller daha sonraki yıllarda genellikle eritilerek kap kacak yapımında kullanılırken bu heykelin bir şekilde dikkatlerden kaçması insana mucize gibi geliyor. Müzenin başyapıtlarından biri olarak kabul gören Mars heykelinin gözleri ise altın ve gümüşten yapılmış. Mars'ın Romalılarda savaş tanrısı olduğunu ve Mart ayına adını vermiş olduğunu da bu vesileyle sizlere hatırlatmış olayım.
Ve gelelim müzenin yıldızı kabul edilen Çingene Kızı'na. Karanlık bir koridordan ilerliyoruz ve ışığın sadece o tanıdık yüze vurduğu bu duvara varıyoruz. Ve işte karşımızda o meşhur yüz. Müzeyi bizimle beraber tüm dünyaya tanıtan bu başyapıta kazı ortamı şakası olarak Çingene Kızı Mozaiği adı takılmış. <laughs> Aslında kim olduğuna ve cinsiyetine dair detaylar üzerine tartışmalar hala sürüyor. Kullanılan renkler ve yüzdeki canlılık bir yana, asıl etkileyici kısım gözler. Eser Helenistik dönem sanatında üç çeyrek bakış olarak ifade edilen bir teknikle yapılmış. Leonardo da Vinci Mona Lisa tablosunda bu tekniği kullanmış. Her bakan farklı duygular görüyor bu gözlerde. Korku diyen de var, merak diyen de. Ben tedirgin bir bekleyişin izlerini gördüm. Bakalım size neler anlatacak Çingene Kız. Burası Kendirli Kilisesi. Yanında da geçmişte dini eğitim vermiş olan bir okul var. Yapımı için Gaziantep'li Katolik Ermenilere son Fransa İmparatoru 3. Napolyon, Fransız misyonerler ve Katolik cemaati maddi destek vermiş. Kiliseyi 1898'de Roma'daki Aziz Francisco Kilisesi'ni örnek alarak yeniden inşa etmişler. Hatta planı Vatikan'dan papalık makamı göndermiş. Binanın dışındaki kurşun izleri ise Antep savunması zamanından kalma. Ülkemizde yabancılar tarafından kurulmuş 8 tane arkeoloji enstitüsü var. Türkiye'nin ilk Milli Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü ise Gaziantep'te çok yakın bir zamanda burada açılacak. Restorasyondan başlamak üzere enstitünün her aşamasında 430 uzmanın emeği var.
Kilise ve yanındaki Ruhban Okulu çok başarılı bir şekilde restore edilmiş. Kurulan Arkeometri ve Alan Arkeolojisi Laboratuvarı ise ülkemizdeki saha yönetimi laboratuvarına sahip ilk enstitü olacak. Enstitü, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Avrupa Birliği'nin işbirliğiyle hayata geçiriliyor. İlk dijital arkeoloji arşivi de yine burada kuruluyor. Arşiv için bugüne kadar 1 milyon 400 bin belge taranmış. Bunun 1 milyon tanesi arşivlenmiş. Devlet ve Osmanlı arşivlerinden de 50 bin belge ve 2100 fotoğraf derlenmiş. Türk Tarih Kurumu, Dışişleri Bakanlığı ve Ankara Üniversitesi arşivlerinin tarama çalışmaları ise hala devam ediyor. Okulun geçmişte üstlendiği önemli bir rol var. 26 Ocak 1933 yılında Gaziantep'e gelen Atatürk bu okulun balkonundan halka hitap etmiş. Söyledikleri ise çok anlamlı. Ben Anteplileri nasıl gözlerinden öpmem ki? Onlar Gaziantep'i kurtardıkları gibi Türkiye'yi de kurtarmışlardır.
Aslında müzeyi anlatmak için biraz daha geriye gitmiş olmak gerekiyor. 19. yüzyıl ülkeler müthiş gerilmiş durumda hem ekonomik hem siyasi olarak, böyle hani derler ya kibrit çaksan patlayacak şekilde, hakikaten de kibrit çakılıyor ve patlıyor. Avusturya Macaristan veliahtını bir Sırp suikastle öldürüyor. Ülkeler bir araya geliyorlar. İttifak devletleri ve itilaf devletleri halinde. İttifak devletlerinin arasında yer almak durumunda kalıyor Osmanlı. Ekonomik olarak, siyasi olarak, stratejik olarak çok önemli çünkü. Filistin'de, Suriye'de, Çanakkale'de, Irak'ta savaşıyor. İtilaf devletleri kim peki? Fransa var, İngiltere var, Rusya var, Yunanistan var, İtalya var, Japonya var, var da var. Bir sürü ülke var. En sonunda bir ateşkes anlaşması imzalanıyor. Mondros Ateşkes Anlaşması. 30 Ekim 1918. İki tane maddesi var. Çok tehlikeli. Birisi 7. madde diyor ki güvenlik riski görüldüğü yerler işgal edilebilir. Bir tane daha madde var. Van, Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır. Bir karışıklık çıkarsa işgal edilebilir diyor. Bu arada da İngiltere ve Fransa bir anlaşma imzalıyor. Sykes-Picot Anlaşması. İngilizler Filistin ve Irak'ı alacaklar, Fransızlar da Suriye'yi, bütün Güney Anadolu'yu alacaklar. Ama Musul hariç. İngilizler aslında kafalarında Musul var, Musul'un petrolleri var. O yüzden de koz olarak kullanmak için işgal ediyorlar buraları. Musul'u, İskenderun'u, Antep'i.
Maraş'ı, Urfa'yı işgal ediyor İngilizler. Tarih 15 Ocak 1919. İngilizler sıkı yönetim ilan ediyorlar. Amerikan Koleji'ne kendilerine karargah yapıyorlar. Silahlar toplanıyor, aydınlar tutuklanıyor, dükkanlar kapatılıyor. Tam bir kaos var Antep'te. Ama bu arada İngilizlerle Fransızlar kendi aralarında anlaşıyorlar. Kendi elleriyle İngilizler Fransızlara Antep'i veriyorlar. Eylül 1919'da. Fransızlara karşı müthiş bir direniş başlıyor o zaman. Çünkü aslında bardak taşmak üzere zaten. Bir Fransız subayı 5 Kasım 1919'da Akyol Camisi var. O camide asılı Türk bayrağını zorla indirtmek istiyor. Ve işte bu da Antep'in kurtuluşunu ateşleyen olay oluyor. Müthiş bir savunma. En gencinden en yaşlısına soğuk kara kış demeden çılgınca bir direnişle Gaziantep'i savunuyorlar. Ve Gaziantep unvanını da 8 Şubat 1921'de kazanıyorlar. İşte bu müze o direnişin ifadesi. Panorama 25 Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Müzesi. Müze gerçekten inanılmaz, mutlaka görülmesi gerekiyor. Müzenin içinde Antep savunmasının teşkilat yapısı ve cephelerini anlatan tam 79 tane pano var. 41 rölyef var, 52 tane heykel, 13 büst, 125 tane portre var ve bir de ne var biliyor musunuz? Şehit yakınlarının bağışladığı harp dönemi eşyalar var. Müzenin içinde bir Rus ressam Alexander Samsonov tarafından muhteşem eserler yapılmış. 14 tane tabloyla resimlenmiş burada yaşananlar. 3 tane diorama var ve en önemlisi işte bu gördüğünüz 13 metre yüksekliğinde 120 metre uzunluğundaki panoramik yağlı boya çalışması. Mutlaka gelmelisiniz.
Şahin Bey Milli Mücadele Müzesi Gaziantep'te muhakkak görmeniz gereken ayrıcalıklı yerlerden biri. 12 odalı tarihi yapının altında mağara ve dehlizler de var. Anteplilerin İngiliz ve Fransız işgaline karşı kahramanca yürüttüğü ve gazi unvanını kazandığı savunmanın önemi işte bu müzede sergileniyor ve detaylarıyla anlatılıyor. Bulunduğumuz bina Kurtuluş Savaşı sırasında aktif olarak kullanılmış. 25 bin kişinin yaşadığı Halep'e bağlı bir kasaba olan Antep'in en doğusunda bulunan eski bir Antep eviymiş burası. Kasabanın en batısındaki Amerikan Koleji'nde ise İngiliz ve Fransızların karargahları varmış. Binanın avlusundaki top, savaş öncesinde Ramazan topu olarak kullanılan topun bir replikası. Daha sonra savaşta pek çok kez düşmana karşı ateşlenmiş.
Peki topun orijinaline ne olmuş biliyor musunuz? Fransızlar savaş ganimeti olarak ülkelerine götürmüşler. Binanın girişindeki mutfakta Antep'in mutfak kültüründen izler görebilirsiniz. Alttaki odalarda Kurtuluş Savaşı öncesindeki dönem, Birinci Dünya Savaşı, savaş cepheleri, Anteplilerin en çok savaştığı Suriye ve Filistin cepheleri anlatılıyor. Gördüklerinizin hemen hepsi savaş zamanı kullanılmış orijinal parçalar. Üst katta sergilenenlerin yanı sıra müzenin altındaki mağarada mekatronik heykeller ve sesler kullanılmış. Böylelikle milli mücadeleden önce ve mücadele dönemlerine ilişkin anlık yaşam sahneleri canlandırılmış. Yaralılar için ayrılmış sıhhiye canlandırması bakalım sizi de benim gibi o dönemlere götürecek mi?